Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta hayatta kalma yapacağız. Birinci bölümünü çekiyorum. İlk olarak şu adam ben değiştireceğim. Bunu koyayım. E, ben başlayalım. Yeni bir yer açacağım. Server modunda. Şöyle yazalım. Buraya yazacağım hayatta kalma. Aa, hayatta yazdım. Hayatta yazacağım bir dakika. Tamam. Server modunda koyalım. Boş bir yerde olmuyor. Survival. Tamam. Başlayalım. Nerede bir yerde doğduk bakalım. İlk olarak biraz odun toplayacağım. Bir bayağı odun toplayacağım arkadaşlar. Şu meşe odunu ve diğer beyaz odundan 64 tane toplamam lazım evim için tabi. Bakalım ne kadar hayatta kalabileceğiz. Yeraltı evi de yapabiliriz arkadaşlar. Tamam, ben yeraltı evi yapacağım. Biraz toplayalım iyice. Tamam, bunların 64 tane toplamamız için bize biraz bayağı bir zaman gerekli arkadaşlar. Onun için biraz az toplayacağım. Şunu da keselim. Bir de arkadaşlar kanalıma bir video yükledim. Monster School videosu. Oradaki hayvanları, monsterları yani konuşturayım mı? Onu o videonun yorumuna yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz yani. Hemen şu odunları da iyice bir keselim. Bence bu kadar yeterli. Bir dakika, ne aldım ben? Tamam. Şimdi devam edelim. Meşe odunlarımızı toplayalım. Şunu da alalım. Aldık. Evet. Bakalım neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Şunları çevirelim oduna. 40 tane oldu ya arkadaşlar. Tane bundan evet yapmak her neyse yani ismi. Kalk bize bir gemi gerekli yani yolda gitmek için. Onun için kürek gerekli bir de. Şu iki tane galiba bundan.
Renkli gibi. Bulamıyorum ya. Yukarıda o gelecek tabi. Bir tane yapacağım arkadaşlar. Şunu bir bayağı ileri gideceğim. Yani evimi yapmak için. Binelim. Gidelim arkadaşlar. Ne yapayım ben? Bu tarafa gitmem lazım. Dönün, ben de böyle iyi değilim böyle. Şunu şöyle, ay eyvah, ne yapıyorum ben? Bu tarafa gitmem lazım benim. Etrafta kaldım ya. Heh, tamam. Dönelim dönelim. Öyle gitgide giderim yani. Ben de böyle kullanmada pek iyi değilim. Biraz gidelim. Böyle tabii. Ha, böyle ben kullanmayı pek bilmiyorum. Vay be, burada bir sürü hayvan var. Ben şu koyunu öldüreceğim arkadaşlar. Çünkü koyun yünü bize gece uyumak için gerekli yani. Nasıl çıkıyorlar ya? Ben bunu hiç bilmiyorum. Bunu döndürelim. Bir yere park edelim. Eyvah. Şu gemiyi kıralım. Düşerim buradan. Nerede koyun? Evet. 2 tane, 3 tane koyun. Ay eyvah, koyun. Neye bindi ya? Bunu böyle daha iyi. Nereye düştü onun yünü? En dibe düştü. Çıkalım kıyıya. Paraya. Ha, neyse yani. Şurada bir tane koyun daha var. Koyunları öldüreceğim. Arkadaşlar şunu alayım. Şu stickle yapabilirim. Evet. Çünkü gece olunca falan zombiler gelecek. Hayatta kalmak için koyun yünü gerekiyor. Bir de etler de falan çıktı. Şunları da öldürelim her ihtimale karşı yani. Birden büyüğünü kaybedebiliriz. Birkaç tane daha koyun öldüreyim. Kılıç yapayım ek olarak arkadaşlar ben. Şunu kırayım ben. Atı öldürmek çok kolay. Diğeri belki bir kıyafet yapabiliriz.
Buraya ay. Atım ölmüş. Çok garip ya. Aldım mı? Evet. Kaç tane daha at öldüreceğim. Yani zamanımız var arkadaşlar. İkinci bölümü de kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ölünce attan çok garip ses çıkıyor. Tam bu kadar yeterli bana. Benim gitmem lazım bir evimi yapmak için. Hemen binelim. Nerede? Dönelim dönelim. Düz şimdi buradan. Ya ben nereye gidiyorum? Dönelim. Biraz dönelim buradan. Hı, tamam. Ben yanlış gidiyorum. Bir dakika, bir dakika döneyim. Of ya, ben şeyleri kullanamadım. Bunu böyle yapalım. Evet, böyle daha kolay olacak benim için. Tamam, bunu böyle döndür. Tamam. Evet. Çok komik oluyor yani. Bu tarafa, evet. Bakalım nereye gideceğiz? Hiç bilmiyorum nereye gidiyorum arkadaşlar yani. İleride bir mağara görüyorum. Gördüm de oraya gideceğim yani. Önümde ne çıkarsa oraya gireyim. Şurada bir şey görüyorum, mağara gibi. Orada zombiler oluyor. Tamam, buraya yakın olmasın. Çok güzel ya burası. Ağacın tepesinde bir şey var. Işık gibi garip bir şey var. Buraya park edeyim ben. Nereye? Çıkamıyorum ben. Ha, zaten buradayım. Aa, ya. Nereye gitti? Elimdeki şu stick yapabilirim. Işık gibi garip bir şey gördüm. Evet. Bunlar ne acaba? Alayım yani. Bana gerek olur. Tohum mu ne mi bu? Benim yine de alacağım arkadaşlar. Tohum, evet. Ekerim falan.
Yoluma devam edeceğim. Evet, ileriye. İleri marş marş. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Ya ben geri gitmem lazım. Ters yöne doğru gidiyorum. Buradan gitmiştik değil mi? Yoksa ben ters yöne doğru gidiyorum. Bilmiyorum. Ha, ters yön değil, doğru. Az önce ters yön. Burada acıktık. Burası iyi galiba arkadaşlar. Bakın böyle tam daha güzel bir yer. Tamam, burada ben park edeyim. Bak şunu değiştireyim. Evet. Nasıl bunu kırabiliyorum ben? Eyvah, düştüm. Yani böyle yapıyorlar. Kalıyor galiba bu suda. Gördüğünüz gibi akşam oluyor. Hemen bir yatak yapayım da. Yatak yapıp uyuyacağım ben şimdi. Hemen hava kararmadan hemen uyuyalım. Zombiler gelecek, hayatta kalamayacağız arkadaşlar. Hadi ya. Karalsın tam. Bir türlü olmuyor. Hı, tam uyudu. Arkadaşlar hoşça kalın. Bugünlük bu kadar. İkinci bölümünde kanalımda bulursunuz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bazı videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın.